E, yapıma sordum bu soruyu. Hayır dediler. Herkes memnun oluyor taklidi yapıldığı için.
Tabii ki.
E, bir sıkıntı olmuyor dediler.
Ya kardeşim sanatçısın, şarkıcısın, işte söz yazarısın. Yani marangoz karısı değilsin ki kardeşim. Bu seni <laughs> bu millet tanıyor seni. Yani bu toplumun önünde bilinir bir iş yapıyorsun yani. Yani elbette ki taklitleriniz yapılacak.
Tabii.
Söylediklerini. Yani şimdi sen Bülent Ersoy yapmak istesen, e, ay, amatör bir komedyensin ya da taklit. Nasıl ulaşacaksın Bülent Ersoy'a? Bir yerde taklidini yapmak istesen.
Ay, izin alma şansı ne
Evet,
İzin
kadar diyor yani.
evet izin alma şansın az, doğru. Bir de böyle şeyler hani izin isteyince kıymete biner, verilmez filan. Evet.
Verilmez evet.
Estağfurullah, ben müsaade ederim.
Aa.
Hayatta. Katiyen namütenahi.
Yel, bir yelpaze var mı eline?
<laughs> Yok ama.
Hiç sen yerleyi ver. Bir de böyle güler Bülent Hanım. Çok severim ben. Çok. Ama inanılmaz bir kadın. Çünkü e, mizahtan anlıyor. Ne oldu kız? Bunlar ne oldular?
<laughs> Peki yerlerde.
Ekip mi? Ay neden?
Devam etsene Bülent.
Ay kameraman çok hoşmuş ama.
Bülent e, a, a, ne denir?
Neyse.
Bülent ablacım mı denir? Bilemem. Bak ben gerçekten Bülent Hanım telefonla arıyor. Millet ayağa kalkıp önüne.
Ayağa kalkıyor. Tabii canım.
Nasıl bir içtimaya çekiyorsun? Ayıp herkes böyle.
Ama o e, işine karşı göstermiş olduğu saygı ve sadakat.
Müthiş yani.
Yani onu yücelten ve büyüten o.
Hiç o konuda...
Çok da iyi biliyor makamları filan.
Yani
Yani o kadar iyi biliyor ki yani.
Evet, aa canım yutmuş. Of of of. Üstad yani.
Bak Seyfi Bey de öyle.
ve sadece şey de değil yani işi değil. E, seyircisine o kadar güzel iltifatlar ediyor ki yani o seyirciyi değerli ve kıymetlendiriyor. Yani hani
Mesela onunla hiç bu konuyu konuşma şansın oldu mu?
olmadı. Ama Bülent Hanım beni çok seviyor.
Ama bir rızası olmasa duyardın sonuçta.
Karşılaştık bir gün bir yerden. Ondan sonra karşılaştık bir gün. E, hatta röportaj yapıyordum, kulisteydi. Ben böyle kapı açık, arkadan geçiyorum Azize röportajlarıyla. Bülent Hanım da aynaya bakıyordu. Beni görünce ay Allah cezanı vermesin kız gel dedi. Girdim içeriye falan. Ondan sonra e, kapattık kapıları, güzel böyle şey dedim ki Bülent Hanım e, bir harem skeci yapmak istiyorum dedim. Sizi Valide Sultan yapacağım dedim. Oh kurban olsunlar seni verene dedi. E, dedim e, Sümbül Ağa harem ağası olarak Huysuz Virjin'i yapacağım dedim. Daye Hatun'u da Nur Yerlitaş yapacağım dedim.
<laughs> Hareme bak.
<laughs>
<laughs> Yılın haremi.
Şimdi dedim siz Valide Sultan olarak Nur Yerlitaş'ı çağıracaksınız. Nur, e, Nişantaşı'na bir ulak gönder bakayım. Dolce Gabbana'nın yeni koleksiyonu çıkmış mı evladım? <laughs> Değil mi?
<laughs>
İyiymiş.
Böyle <laughs> ay söyledim ya,
Markayı da söyledim, ne güzel oldu.
Neyse hadi kay- kaydı gitti.
kusura bakma, affınıza sığınıyorum.
Evet.
Espri olduğu için şey yaptım. Sonra huysuz Virjin, yani huysuz ağa.
Hı, uçsuz ha.
Huysuz ağa olabilir mi artık bilmiyorum.
Bak olur.
Seyfi Ağa.
Çağıracak Seyfi Ağa tabii. Olmaz huysuz ağa. Seyfi Ağa gelecek huzura. Ay valide sultanım. Ay bu şey Hürrem karısı gene gebe galiba. İspiyon ediyor. Nereden anladın kız? Ay karıyı taşlıkta gördüm yürürken sağa çekiyordu. <laughs> Değil mi? Böyle bir şey. Ay yap vallahi çok eğleniriz dedi. Aynen böyle söyledi.
Başka